Delta V F D serisi asenkron motor sürücülerde model etiketi okuma, motor, güç ve frenleme direnci bağlantılarına bakacağız. Elimizdeki örnek sürücünün model etiketini okuyalım. Cihazın üstten bakıldığında sağ yan yüzeyinde bulunan model etiketini bu kasa tipine göre değişkenlik göstermekte. Model V F D Variable Frequency Drive bunun bir sürücü olduğunu belirtmekte. Buradan sonra gelecek olan ilk üç basamaklı sayı bize bu sürücünün kilovatı hakkında bilgi vermektedir. sıfır on beş dediği için bu bir buçuk kilovatlık bir sürücüdür. Eğer sıfır sıfır yedi olmuş olsaydı yedi yüz elli wattlık bir sürücü veya yüz elli olmuş olsaydı on beş kilovatlık bir sürücü olacaktı. üç basamaklı sayıdan sonra gelecek olan ilk harf bize sürücünün modelini belirtmekte. C serisi, sadece C bulunduğundan bu C iki bin serisi bir asenkron motor sürücüsüdür. E L olmuş olsaydı E L serisi bir asenkron motor sürücü veya E serisi bir asenkron motor sürücü. Model etiketinin harf kısmından sonra gelecek olan iki basamaklı sayı bize besleme, sürücünün güç beslemesi hakkında bilgi vermektedir. kırk üç, üç faz dört yüz volt besleme demektir. Trifaz beslemeye sahip. Sondaki harf ise versiyon anlamına gelmektir. A dediği de duvar montaj olarak geçmekte. Sürücünün motor ve güç beslemeleri üst kapağını kaldırdıktan sonra üst ve alt olacak şekilde giriş klemensleri bulunmakta. Alt klemens grubunun sağ tarafında bulunan üç adet giriş motor için ayrılan U ve W uçlarıdır. En sağdaki de toprağıdır. Yine alt klemensin sol tarafından yarısından sol tarafına ayrılan içe ayrılan yer için besleme uçları kullanılmakta. R S T uçlarını sırası fark etmeksizin üç faz dört yüz seksen olacak şekilde besleyebiliriz. Bu elimizde elimizdeki sürücü bir buçuk kilovatlık trifaz bir C iki bin. Bu sürücünün içerisinde dahili olarak frenleme kıyıcısı bulunmakta. Bu ne demek? Frenleme dirençlerimi direkt üst klemens grubunda bulunan B bir ve B iki uçlarına direkt olarak bağlayabilirim. Herhangi bir frenleme ünitesi ihtiyacı bulunmamaktadır.